Akıllı Para'ya devam ediyoruz. Bu bölümde Ayşe Gündoğdu ile birlikteyiz. Stüdyoda konuğumuz Finansportföy, Borsa Yatırım Fonları ve Alternatif Ürünler Grup Müdürü Murat İnce ve hepsini birden söyleyerek kendimi önce kutluyorum. Sonra da size hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Biz bugün biraz tahvil piyasalarını konuşalım istedik sizinle. Ürünlere de bakalım. Sonra biraz hazineden bahsederiz ve aslında en önemlisi önümüzdeki 3-6 aya yönelik biraz öngörü yapabilmek istiyoruz. Yani acaba burada oyunu değiştiren Fed'den başka tabii, yani Fed zaten ana oyun kurucu ama ondan başka neler olabilir diye isterseniz bir tahvil piyasalarındaki bu son fiyatlamalarla başlayalım. Sizce yatırımcı bu fiyatlara alışmış mıdır yoksa önümüzdeki dönemde başka türlü nasıl şekillenir?
Bence alışmıştır. Bulunduğumuz seviyeler 9-9,5 civarı olduğu için uzun bonolarda, 2 yıllık bonolarda da 8,5-9 arasında oluyoruz. Bence alışmıştır çünkü bu sene içindeki gördüğümüz o anormal düşük seviyelerin iki tane not arttırımı sonrası oluşan büyük beklenti sonrası olduğunu artık herkes anlamış durumda. Her ne kadar sokaktaki adam buna çok fazla tepki gösterse de yatırım fonları dolayısıyla piyasa profesyonelleri biliyor ki geçmişte de diğer ülkelerde de olduğu gibi iki not artırımı birden alan ülkede böyle bir hızlı giriş, faizlerde hızlı düşüş, borsa endeksinde hızlı yükseliş, sonrasında da ikinciden sonra beklenti bitti, satışı gerçekleşiyor. Bunu zaten bununla ilgili pek çok rapor vardı. Merkez Bankası'nın ekonomistler de bununla ilgili raporlar yazmıştı. Ve aynen dedikleri gibi ikinci not arttırım sonrası beklenenden daha yavaş dahi olsa satış geldi. Ha bu arada gezi olayları, Fed'in tapering konusu vesaire de tabii ki bizdeki satışı arttırdı ama beklenen bir sonuçtu bence.
Şimdi son dönemde biz aslında bu hafta başından bu yana bunu konuşuyoruz. Yabancıların tahvil ilgisi özellikle gelişmekte olan ülkelerde azaldı. 25 Mayıs'tan bu yana bir azaldı ama Kasım ayında daha da bir belirginleşti. Bizim rakamlarımıza bakıyoruz. 11-15 Ekim, 11-15 Kasım haftasında 1.7 milyar dolar satmışlar. Yılbaşından bu yana da alımlar 5 milyar dolarlara kadar geriledi. Şimdi sizinle yayına girmeden önce de konuştuk. Acaba şimdi bu fiyatlara alıştık mı diyoruz ama alışmak ne mümkün diye dönüp baktığımda gösterge tahvil faizi yeniden %9'un üzerinde görüyorum. 10 yıllıklara baktığımda 9.35'lerde o kör giderek dümdüzleşen bir kör görüyoruz. Merkez Bankası'nın politikalarının ardından şimdi Cuma günü de bir sıkılaştırma günü karşılayacağız. Burada da yield curve'ü görüyoruz. Baktığımızda özellikle bir ayla bir hafta önceyle karşılaştığımızda kısa vadede aşırı bir düzelme, yani yataylaşma söz konusu. Peki bundan sonra mesela şimdi sizin esnek fonlarınız var. Onları biliyoruz. Onların içinde tahvil var ama şimdi tatlandırıcı olarak hisse mi koyuyorsunuz? Nasıl tatlanıyor bu fonlar?
Esnek fonlarda hisse senedi yatırımı yapılıyor.
Her şeyde, portföy şirketinde veya bankada birkaç çeşit esnek fon bulunuyor genelde. Çünkü her müşterinin risk alma algısı farklı. Kimisi ben mevduatı biraz geçeyim yeter tarzında düşündüğü için belki de minimum hisse senedi riski alan bir esnek fona yönlendiriyorsunuz. Bazıları da hisse fonu gibi olmasın, devamlı hisse taşımasın, hisse senedi piyasasının düşüşlerinden zarar görmeyeyim diye düşündüğü için yine bir esnek fona yönlendiriyorsunuz ama onda belki de hisse senedi oranı yüksek bir esnek fon oluyor. %40-50 taşıyan esnek fonlar var piyasada. Hisse senedini kullanmak zorunda kalıyoruz. Hele bu tip yıllarda mecburen kullanmak zorunda kalıyoruz. Belki de gelecek yıl daha fazla kullanmamız gerekecek. Çünkü 2014'te faiz dostu bir dönem yaşamayacağız Türkiye'de. Bu belli olmuş oldu. FED bu ay yapar, Ocak'ta yapar, Mart'a erteler. Ne olursa olsun bizim gibi gelişmekte olan ülkelerden para çıkışının devam edeceği, çıkmasa dahi yeni paranın girmeyeceğini artık anlamış bulunuyoruz. Yeni yabancı parası girmedikçe de faizlerin ciddi tekrar geri düşmesi çok zor. Hele hele son günlerde Merkez Bankası'nın da bu sıkılaştırma yapmasının nedeni olan enflasyon var. Biliyorsunuz gelecek hafta Kasım enflasyonu açıklanacak. Geçen yıl 0.30-0.38 gibi bir şey var Kasım'da. Bu ay bunun üstünde geleceği kesin gibi bir şey. Belki de bizim yıldan yıla baktığımız zaman 8'e doğru yaklaşacak bir enflasyon göreceğiz orada.
Evet, 7.71'ler birazcık 8'lere yaklaşacak diyorlar.
8'e yaklaşacak o tip beklentileri olanlar var. Bence Merkez Bankası'nın bu ekstra sıkılaştırma politikasına geçmesinin nedeni de bu. Tabii ki biz bilmiyoruz ama onlar biliyor datayı. Aşağı yukarı ne geleceğini tahmin ediyorlar veya belki de kesin biliyorlar. Onun için şimdiden bence piyasaya alıştırmak adına evet enflasyon yüksek gelebilir ama ben önlemi alıyorum. Artık politikamı değiştiriyorum. Yavaş yavaş klasik politikaya geçiyorum. Sıkılaştıracağım çünkü enflasyonu bir tehdit olmaya başladı. Esas bence getiri eğrisindeki düzleşmenin ana sebebi bu ve böyle devam edeceğini düşünüyorum. Kolay kolay eski haline dönmeyiz. 2014'te bakacağız buna artık.
Peki az önce siz de söylediğiniz bütün bu global rüzgar gelişmekte olan ülkeleri farklı biçimde etkiliyor. Peki bizi orada ayrıştıracak hikaye nedir? Nasıl ayrışabiliriz orada?
Bizim hikayemiz aslında 2 gün önce ortaya çıktı. İran. Hafta sonu gelen sürpriz bir hikayeyle beraber bence şu anda pek önemsenmiyor ama İran konusu Türkiye'yi çok pozitif etkileyecek bir şey. Eğer tabii nasıl gelişecek onu görmemiz lazım. Çünkü bizim cari açığı direkt azaltıcı etkenler var bunun içinde. Bir, İran'la olan ticaretimiz, oraya sattığımız mallar karşısına gelecek döviz. İki, daha önemlisi İran konusunun çözüme gidiyor olması dünyada petrol fiyatlarını düşürecek bir etken olduğundan bizim de cari açığın en önemli sebeplerinden biri de yurt dışından aldığımız petrole giden dövizler olduğu için orada ciddi bir etki olacak. Çünkü bizim bu kırılgan beşli arasında yer almamızın ana nedeni cari açığın kolay kolay düzelemeyecek, hatta gelecek sene daha kötüye gidecek olmasıydı.
Belki de bu kırılgan beşliden Türkiye'nin çıkmasına sebep olacak veya kırılgan beşlinin en sağlamı gibi yorumlanacak bir duruma bile gelebilir cari açık hesapları yeniden yapıldığında.
Bu arada Ayşe unuttuk, bu Case-Shiller konut fiyatları geldi. Birazdan Melike onu detaylarıyla bize anlatacak konuyla birlikte ama biz de izleyicilerimize vermeden geçmeyelim, söylemeden nasıl gelmiş veri.
Hı hı. Bugün önemli konut dataları geldi. Dün de gelmişti. Beklentilerin altında kalması risk iştahını birazcık rahatlatmıştı. Şimdi bakıyoruz, ilk olarak bina izinleri geldiğini görüyoruz. Aylık rakama baktığımda eksilerden yani eksi 3.8'den 5.2'ye çıkan bir rakam var. S&P Case-Shiller'a dönüp baktığımızda orada da 165 ki Eylül datası bu. 165 gibi beklenti varken beklentilere paralel 165.6. Önceki dataya bakıyorum 164, yani orada bir yükseliş söz konusu. Hemen aşağı bakıyoruz, orada ev fiyatlarını görüyoruz. Aylık bazda %0.4 beklenirken hafif aşağısında %0.3 ki önceki ayda aynı rakamdı. Bundan sonra neyi bekliyoruz diye baktığımızda tüketici güvenini inceleyeceğiz, izleyeceğiz saat 5 Türkiye saatiyle. Bu belki birazcık daha hareketlilik yaratabilir. Amerika'da açılmadı ama vadelilere dönüp baktığımızda Nasdaq'ın yukarıda olduğunu görüyoruz. S&P ve diğerleri bir miktar hafif aşağıda diyebiliriz.
Şimdi
ABD 10 yıllıklarını da söylemeden geçmeyelim. Çünkü burada aslında bugün bir bozulmadan bahsediyoruz.
tabii.
O İran etkisini yitirdik diyoruz ama tahvil faizlerinde özellikle ABD 10 yıllıklarının çok da tepki vermediğini gördük. 2.72'lerde bir ABD 10 yıllıkları ve 80.8 gibi bir dolar endeksi görüyoruz ama açılış sonrası ve tüketici verileriyle birlikte sanki birazcık daha hareketlendiğini görebiliriz piyasaların.
Bu veriler önemli çünkü Fed'in aksiyonu açısından önemli. Özellikle konut tarafına baktığımızda biz konuşurken karışık mesajlar geldiği için hani bir diyoruz ki Aralık'ta elini hafifletir ya da işte bir sürpriz yapabilir gibi yorumlar yapıyoruz. Şimdi bu noktada önümüzdeki 3 ay siz nasıl öngörüyorsunuz? Evet, Fed'den gelecek aksiyon bu 3 ay içerisinde olursa hiç şüphesiz etkileyecek ama başka neler etkili olacak piyasaların şekillenmesinde, hem global piyasalar hem tabii içeride bizi de etkileyecek şekliyle.
Şimdi birazcık bence global piyasalara entegre hareket edeceğiz. Bu kesin. Diğer gelişmekte olan ülkeler gibi. Burada şöyle bir şey var. Şimdi biraz daha Aralık ve Ocak ayı fiyatlanmaya başladığı için tapering'in başlangıcıyla ilgili bu eğer Mart'a doğru kayarsa, beklentiler Mart'a doğru kayarsa biraz daha gelişmekte olan piyasalara bir para akımı olabilir. Bu mutlaka Türkiye'de pozitif etkileyecektir. Fakat burada bono tarafı ile hisse tarafını biraz ayrıştırmak gerekecek. Çünkü enflasyonumuz yüksek çıkar ve sinyaller de 2014'ün ilk aylarında da yüksek gideceği şeklinde olursa bizim faizlerdeki tip noktalarımız daha yukarılara taşınmış oluyor. Yani her ne kadar Mart'a gittiği takdirde bu tapering ertelenmesinin Türkiye para girse dahi bono faizlerin düşeceği yer belli. Tabii şu anki gibi 9.20 9.30'larda kalmaz. 10 yıllık konuşuyorum, hep uzun vade konuşuyorum.
Siz konuşurken 10 yıllıkta geldi işte.
Geldi mi? <laughs> Ondan sonra belki de 8.5'lara doğru gider. Ama daha aşağı gitmesini beklemiyoruz. Ha bu arada ne olur?
Merkez Bankası der ki enflasyon çok yüksek, yüksekte seyrediyor fakat ben sert duracağım. Hatta yavaş yavaş bazı ekonomistlerin yazdığı gibi 7.75'lik üst bandı da yukarı çekebilirim. Gerekirse enflasyonu tutmak için her şeyi yapacağım. Ben bu faiz silahını kullanıyorum piyasayı daha iyi anlatırsa o zaman yatay olan curve biraz da inverted hale gelir. Yani kısa vadeler daha yukarıda, uzun vadelerde faiz daha aşağıda. İşte o zaman 8-10 yıllık kağıtlarda enflasyon 8 olmasına rağmen faizin de 8'e doğru gittiğini görebiliriz. Çünkü ileriki yıllardaki olumluluğu fiyatlamaya başlayacak piyasa. Ama onun için daha biraz vakit var.
Ayşe, bu noktada şu yıllara göre tahvil alış satışına bakalım mı yabancı yatırımcının?
Hı hı.
Bir de JP Morgan'ın öngörüleri vardı.
Hı hı.
Onlar da Murat Bey'in söylediklerini destekler şekilde olacaktır. Bir bakalım birlikte.
Şimdi 3 aylık tabii öngörülerinizi söylediniz. Inverted olması, yani kısa vadelerin yukarı, 10 yıllıkların aşağı gelmesi belki şu an olmasa bile önümüzdeki dönemde görebileceğinizden bahsettiniz. Bu önemliydi. Şimdi yabancıların tahvil cephesinde yıllara göre ne yaptığına bakıyoruz. Şimdi şu mavi bize çok net gösteriyor ki bu yıl 2013. <laughs> Çünkü o mavi o tepe noktası Mayıs. Mayıs'tan bu yana ne olduysa ki Bernanke konuşmasından bu yana yabancıların gelişmekte olan ülke tahvillerinden, tabii ki bunun içinde Türkiye'de var, yalnız değiliz. Orada tahvil satışına geçtiklerini görüyoruz. Benzer bir hareketin ki QE dönemlerinde, parasal genişleme dönemlerinde önceki yıllarda tam tersi, yani yukarı yönlü bir hareket içerisinde olduğunu gördük. Bunu zaten bahsettik. Özellikle sizin verim eğrisiyle ilgili öngörüleriniz tabii enteresan. Bakalım önümüzdeki dönemde öyle bir şeyler görecek miyiz? Dönüyoruz peki JP Morgan artık 2014 outlook'ları gelmeye başladı. Ne bekliyoruz? Mart'ta bekleyen var. Aralık'ta belki bir miktar diye FED toplantı tutanaklarında endişelendik. Biraz satış yedik orada. Çok bir hayli volatil bir piyasa var. Burada 2014 öngörülerine baktığımızda ABD özellikle yüksek getirili tahvillerin en fazla getiri sağlayabileceğini düşünüyor JP Morgan. Bana enteresan geldi dün gelen bir rapor. Hemen arkasından Hindistan rupisini görüyoruz. Onu Filipinler pezosu takip ediyor. Aşağı yönlü getiri bekleyenler kurlar arasında mesela Euro da var. Orada bir Endonezya rupisi de görüyoruz, Rus rublesi de görüyoruz. Bir hayli enteresan, en sonunda da bir Brent petrolü oluyor. Yani bu grafik bana enteresan geldi. Çünkü içinde Brent petrolü tahvili ve kurları barındıran 2014 öngörüleri tabii ki de bu zamanlarda daha bir önem kazanıyor. Bununla birlikte acaba bu ABD tahvillerinde özellikle yüksek getirili bonolarında öngörü beklenmesi sizce 2014 adına ne anlam geliyor?
Şimdi şöyle bir şey var. Beklentilerine katılsak da katılmasak da tabii bunu yazan JP Morgan olduğu için dünyadaki yatırımcıların büyük bir çoğunluğu dikkate alıyor.
Dikkate alıyor.
Mutlaka bence bunu yazarken Amerika içindeki yatırımcıları göz önüne alarak yazdıklarını düşünüyorum. Yani parayı yurt dışına çıkartmayacaksa çok fazla Amerika içinde yüksek faizli Amerikan bonolarına yatırımı öngörmüş olabilirler. Bana sorarsanız Türkiye özelinde konuşursak petrolün düşeceğini öngörüyorsak eğer, hem de böyle bir İran konusu varsa o petrol belki de öngörülenden daha fazla düşecek.
O zaman Türkiye olumlu bir hareket olacaktır. O zaman belki de dolar TL'de Türk lirasının değer kazandığını göreceğiz. Çok fazla olmayabilir ama göreceğiz. Cari açığa etkileyecek. Türkiye'ye para girişi olacak. Mesela bunu dikkate almamışlar. Belki de dikkate aldılar ama çok fazla öngörmediler. Çünkü orada öngörülen başka şeyler vardı. Japon yeni vardı, Brezilya reali vardı vesaire. Katılıyorum. Olabilir. Fakat biz Türkiye özelinde gelişmekte olan piyasalara daha yakın portföy işleri olduğumuzdan Amerika'daki tahvillerden daha fazla getiri elde edebileceğimiz yerler olduğunu düşünüyorum. Türkiye olmasa dahi gelişmekte olan piyasalarda mutlaka daha başka fırsatlar çıkacaktır.
Bu noktada belki Türk lirasının performansına bakmak lazım. Ayşe, sen onu getirirken ben de Murat Bey'e şunu sorayım. Bu seviyenin, TL'nin seviyesinin özellikle tahvil ve hisse senetleri tarafından nasıl bir yansıması olacağını öngörüyorsunuz? Yıl sonu için tahminler var. Bugün önemli bir hareket var özellikle Merkez Bankası'nın politikaları doğrultusunda ve elbette ki global gelişmelerle. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl yansıyor oradaki seviye tahvil ve kur tarafına?
Burada baktığımız zaman aslında TL oluyor. Yabancılar da alıyor. Türklerin de aldığını gördük. Özellikle portföy yatırımlarının. Fakat dolar alanlar, TL'yi satanlar kurumlar. Bu bitmedi. Bunun bu son 2'yi kırdıktan sonraki dönemi, sonra tekrar 2'nin altına gelişi ve üstüne çıkışında bunu çok net hissettik ki burada borçlu olan ticari şirketler, kurumlar dolar düştükçe pozisyonlarını kapatıyorlar. Burada böyle bir durum var. Ne zaman ki onların pozisyonları artık normalize olacak, tabii ki hepsini kapatmayacaklar ama en azından riskli gördükleri kısım kadar kapatacaklar. Oradaki Türk talebi, Türk şirketlerinin, ticari kurumlarının talebi bitecek. O zaman işte bu son günlerde yaşadığımız gibi hareketler bizde dolar TL'nin daha aşağı düşmesine sebep olacak. 2'nin altına doğru geldik, hemen tekrar attık. Mesela belki de öyle olmayacak. Tekrar 1.98'e doğru hareket etmesini sağlayacak bu tip hareket. Oradaki alış isteği azaldığı zaman.
Yani bu kurumsal talep olmasaydı aslında belki 1.99'dan aşağılara doğru da bir seviye görüyor olabilir.
Belki de bu dönemde hisse senedinin böyle güzel hareket yaptığı bir haftada belki de dövizde öyle bir hareket yapacaktı. O zaman da bence tahvil faizlerine daha fazla etki edecekti. Çünkü tahvil biraz daha dövizden etkilenen bir enstrüman ve dövizi bozup tahvile girdiği zaman yabancı hızla çıkmıyor. Fakat hisseden çok daha hızlı çıkabiliyorlar. Çok daha volatil hareket edebiliyorlar. Bono'da böyle belli başlı major hareketler veya haberler, piyasadaki dönüşler bekleniyor çıkmak için. Onun için aslında dövizi bozduran, Türk lirası alan yatırımcı bonoya girmiş olsaydı biraz daha sürekli olabilir diye düşünüyorum.
Devam gelebilirdi. Bakın o hareket ne yapmış?
Evet.
TL'ye bakıyoruz. 2 gün önce aslında Kasım ayı performansıyla ünlüydü TL.
Kasım ayından bu yana baktığımızda getirilerde şu an için 9. sırada eksi 0,1, yani 0,1'lik bir kaybı var. Aslında 2. sırada, 3. sıradaydı Kasım performansında. Son bir günlük harekete dönüp baktığımızda en kötü getirenler arasında orada da 0,78'lik bir kaybı var. Kim onun eşlik ediyor? Güney Afrika Randı, Meksika pezosu, bahsettiğimiz kurlar, yani kırılgan beşli diye bahsettiğimiz cari açığı yüksek, fiyatlamaları bir hayli hassas olan kurlar olduğunu görüyoruz. Tabii TL'de bu hareketlenmeler, piyasalarda bu fiyatlamalar var. Hazinenin borçlanmaları da oluyor bu sırada. Tabii şirket tahvillerini de görüyoruz. Orada maliyetlerin bazen birazcık artsa da, birkaç baz puan artsa da yine de başarılı sonuçlandığını görmüştük. Bu piyasa fiyatlamalarıyla hazine ihraçları önümüzdeki dönemde nasıl geçer ve piyasa buna talebini gösterir mi?
Şöyle bakmak lazım. Aslında bu yaşadığımız, geçtiğimiz bu 2013'te 10 yıllık faiz konuşalım. 7'nin biraz altına inmişti. Yanlış hatırlamıyorsam 6.80'lere falan inmişti o Mayıs döneminde. Çıktığımız maksimum nokta cinnet anında 10.70 falan oldu. Şimdi 9.5'un altındayız. Aslında bakarsak 250-300 baz puan maksimum bir hareket yapmış. Öyle badireler atlattık. En kırılgan 5 ülkenin arasına konduk. Kurumuz en kötü performe eden 4-5 kurdan bir tanesi. Aslında faizde bu hareket az bile bakarsanız. Onun için geçmişe göre bakarsak çok da iyi durduk diye düşünüyorum ben açıkçası. Eskiden olmuş olsaydı bu iş geçmiş dönemde çok daha sert hareketler yaratabilir Türkiye'de. Hem de bu biraz önce gösterdiğiniz grafikte gördük. Yabancılar 2013 yılında çok ciddi tahvil satmışlar. Ona rağmen faiz bu kadar çıktıysa bence olumlu. Bence aslında iyi bir yerdeyiz. Ve belki de Türkiye'deki enflasyonun üstüne şu anda bir kaba hesap yaparsak 150 baz puan, 200 baz puan bir şey var. İyi bir yerde olabiliriz. Çok da kötü değil bence faizler.
Aslında iyi bir yerdeyiz. Murat İnce, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Evet, kısa bir araya gidelim. Aradan sonra gelelim ve araştırma masasının notlarıyla elbette ki Melike Ayan'la birlikte kaldığımız yerden devam edelim.